Beylikdüzü Kent Konseyi olarak Beylikdüzü'nde bir ilki başlatıyoruz. Beylikdüzü Kent Konseyimizin çatısı altındaki sivil toplum kuruluşlarımızda, derneklerimizde, özellikle spora gönül vermiş derneklerimizde on dokuz Mayıs'ta futbol turnuvası düzenledik.
Önümüzdeki senelerde bunları devam ettireceğiz. Bugün kura çekimleri yapıldı. Ben bütün takımlara, katılımcı takımlara hepsine başarılar diliyorum. Fair play çerçevesi içinde de biteceğini umuyorum.
Beylikdüzü Komşuları Derneği olarak zaten yola çıkış amacımız komşuluk üzerineydi. Bunu burada başlattık ve daha başarılı olacağımıza inanıyoruz.
Hem insanlar birbirlerini tanımış oluyor, dostluk pekinleşiyor. Biz de ne mutlu bize ki böyle güzel organizasyonlarda yer alabiliyoruz.
Beylikdüzü'ndeki dernekler olarak on dernek olarak katılım sağlamış bulunuyoruz. İnşallah güzel bir kaynaşma ve güzel bir havada geçer.
Sportmenlik ve centilmenlik altı adı altında e, bu on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı'nda çok güzel bir organizasyon olacak.
Kura çekimimizi gerçekleştirdik. Ee, Beylikdüzü'nün kıymetli dokuz dernek takımının mücadele edeceği bir turnuva olacak. Ee, üçer gruplu bir turnuvamız. Her grubun liderleri ve üç grubun en iyi ikincisi on sekiz Mayıs yarı final, on dokuz Mayıs'ta da final müsabakasıyla sizlerin karşısında olacak.